Kanka başlama bak.
Kanka ya, şu videolar niye çok kalitesiz çıkıyor ben anlayamadım.
Kanka video şeyindendir. Programlayıcısından falan.
Kanka Nvidia'nın kendi programı. Kalite kalite çok iyi de yükleyince. Öldür abi onu Selim. Çok iyisin. Kanka çık. City'ye bak.
Sağdan.
Dedim
Tamam.
Çok güzel.
kanka.
Tam pusucular öldü. Flash atıyormuş gibi yapıyorum. Yaptım.
City'deki kovboy spreyi ben yaptım bu işi ya.
Tamam.
Arkadaşlar biz bu işi gerçekten başarmışız.
<laughs>
En sevdiğim kısma geldim. Sprey yapacağım.
Tadım yapacağım kızım gel.
Sevdiğim kısma geldim. C T'yi tarayacağım. C T'ye A G'yi ekliyorum.
Aim'imi o tarafa çeviriyorum. Parmağımı mouse'a ekliyorum.
Arkadaşlar biz bu işi gerçekten başarmışız.
<laughs>
Ya flash'ıyım bekle.
Kanka yok, flash flash yok, bam bam.
At. Ananı satayım.
Yok oğlum, kör olmadım.
İki tane bana pushluyor. Çok güzel ya.
Ananı sikeyim.
Beni ya. Aman pardon.
Can gördün mü?
Blue, go help Blue. Go help Blue.
Abi mer merdiven. Helal. Beyler
Çok güzel Blue.
C T'de ne kadar rahat oluruz siz düşünün.
Blue tam bir aptal orospu çocuğu.
Kanka alamaya da biliriz yani. En iyisini yapmamız lazım. Şu an sekiz yedi yaparsak var ya mükemmel olmuş. Biz bu işi gerçekten...
Arkadaşlar biz bu işi gerçekten başarmışız. Yine mi A gidiyoruz? Ne yapalım?
<clears throat> Kanka ben A'dan şaşmam ya. Seviyorum A'yı. Rush gelebilir, dikkat et. Kanka öldüm ben. İki taneler. Üç taneler. Oha helal.
Şuna bak amına koyayım.
Kanka bir tane daha olabilir, dikkat et.
Biz bu işi gerçekten başarmışız. Tamam nerede kanka?
Amına koyayım C T. Kanka A F O. Oha. Şşş.
Çok güzelsin Semit.
Bir şey diyeyim mi?
Çok güzel.
Bir şey diyeyim mi? Videoda çıktı bu.
Ha siktir, ciddi misin?
Vallahi.
Oğlum harbiden bak kaç defa bak video çektik bak. Kanka videoda böyle şey gibi bok gibi oynuyorum tamam mı böyle? Hiçbir adam vuramıyorum. Kanka.